Rengarenk bir dünyam var. Tek bir renk olmaz ki. Mikrofoncu abi iyi, iyi, iyi yolculuklar der. Ama sessiz olursanız tiyatromuz başlayacak.
Nasıl?
Birazdan anlayacağım.
Dışı çıtır, içi yumuş.
Evet, yalnız soslar efsane.
Fritland'a geldik. Aslında Brüksel'e geldik. Hepinize merhaba. Burada açalım mı?
Hı hı.
Açalım gitsin. Brüksel'e geldik. Çok açız gerçekten. Sabah saat üç.
Saat şu an üç.
Saat üç ve sizde saat dört.
Sizde şu an saat. Evet.
Ve biz sabah dörtte en son bir şeyler tırtıklayıp uçağa gittik falan filan geldik. Otelimize yerleştik. Ve şu anda inşallah
Birkaç günlük güzel bir tatil bizi bekliyor. Rotamızı oluşturduk. Otele yerleştikten hemen sonra hemen karşımıza önceden belirlediğimiz patatesimiz çıkınca affetmedik, yiyoruz.
Firuze gelmeden beri zaten patates yiyelim, patates yiyelim, nerede yiyelim zaten o belirlemiş. Fritland'a geldik o yüzden. Gelsin görüntüleri.
Başka güzel yerler de varmış tabii ki.
Yani ama bilmiyorum, benim hoşuma gitti, yeterli yani ama. Hani Belçika'da patates yedik mi yedik. Beğendin mi?
Beğendim.
Ha, bulunmaz bir şey değil, onu söyleyeyim yani.
Bak üzerine düşündükçe anlaşılıyor.
Hı.
Dışı gerçekten işte içi nasıl yumuşak. Güzel.
İşte zaten herhalde çok yüksek yüksek ısıyla mı kızartıyorlar? Bilenler söylesin.
Bizdeki şey yok yani, hani haşlanmış patates tadı yok ama. İçindeki o yumuşak patatesteki. Şu acı sos çok güzel.
İki boyu var. Bir küçük bir büyük. Büyüğünden aldık.
Ne kadar öyle.
beş euro büyüğü. Birer euro da iki tane sos aldık. Toplam yedi euro verdik. Normal. Güzel.
Bunu yani üç kişi de yer ama.
Yer. Şekerimiz tavan yapacak. Aldığımız enerjiyle bayağı bir gezmemiz lazım.
Aynen.
Soslara bittik bittik. Endülüs sos ve sweet chili aldık. Bir de Endülüs'e gitsek ya canım. Sevilla. Öf. Çok çok güzel olur.
Silvia mı?
Sevi, işte Sevilla, Endülüs Emevi Devleti. Ya işte Sevilla ve çevresi ya. Şu an aklıma gelmedi diğer şehirler. Sofranın son halini görüyorsunuz.
Yok yok, bitti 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 Abdullah'cığım. Lozan vlogumuzu izleyenler bu logoya çok aşinalar. Çünkü bu logo hac kiliselerini gösteriyor. Lozan Kilisesi'nde de bundan vardı. Şimdi karşımıza çıktı girdiğimiz ilk sokakta. Burada da hemen hac rotasını yakaladık. Bundan sonra bu rotanın peşindeyiz. Bütün Brüksel vloglarında bahsedilen çok önemli bir noktaya gidiyoruz ve hiç aklımızda yokken denk geldik buna.
Şimdi bir yere gitmeden önce yaptığımız ilk şey vlog izlemek. Böyle on beş yirmi tane vlog izledik ve artık sokaklara aşina olduk. Buradan geçerken bu sokak tanıdık geldi. Baktım bir kalabalık var. Dedim kesin işeyen çocuk burada. Hadi gidelim.
Bak git bakayım. Bak böyle gidiyor. Firuze nasıl gider sorusunun <laughs> cevabı. Ve işte Manneken Pis'e geldik. Abi gerçekten işiyor mu derseniz işiyor ama şu anda biraz gölgede kalıyor. Bunun şeyini bilmiyorum. Bir sürü elbisesi varmış, özel günlerde falan giydiriyorlar ama bugün giydirmemişler, normal duruyor öyle.
Belki yirmi üç Nisan'da giyinirler.
Ne diye?
Yani bunun bir sürü hikayesi varmış. İncelemek isterseniz bakarsınız. Siz hangisine inanmak <laughs> isterseniz ona inanın.
Biz gördük, güzel tatlı bir heykelcik yani. Firuze bir yandan da fotoğrafçılık yapıyor burada manekenle. Biliyorsunuz ki Belçika çikolatalarıyla meşhur çikolatacı gezeceğiz ama şu Manneken Pis'in çeşitli renk ve şekillerdeki çikolataları. Evet, fürüşler, ilk hedefiniz Grand Place'tir. İleri. Yalnız güne çok güzel başlamadık mı?
Evet.
Geziye daha doğrusu.
Evet. Dandoy neydi ya aşk?
Şey, o waffle waffle. Daha waffle'a var ya. Daha waffle yiyeceğiz. Benim şeker var ya, fırlayacak bu gezide kesin. Kiliseye giriyoruz. Kamera yasak, kapatıyorum.
Aziz Nikolas Kilisesi sanırım.
Aziz Nikol. Her yerde de bir Aziz Nikolas var ha.
Aynen. Yine de sen çek de in-, doğru değilse altına yazarsın.
Şu ar- şu arkadaki bina çok güzel ama çok tadilat var değil mi her yerde?
Evet, gerçekten hep restoration. Şimdi meydana gidiyoruz, o mükemmel meydana.
Ve Brüksel'in, belki de Belçika'nın en turistik yerine hoş geldiniz. Burası Grand Place. Burada bayağı bir resmi binalar var. Şatafatlı, gösterişli, çok geniş bir meydan. Belediye binası hemen sağ tarafta, bira müzesi arkamızda. Yani burası orta çağdan kalma bir yer. Yani güzel. Gelirseniz zaten burayı görmeme ihtimaliniz sıfır oğlu sıfır. Güzel, keyifli, insanlar yanında kahve içiyorlar. Hava çok soğuk, tipimden anladığınız gibi. Ellerim donuyor, fürüşümün elleri kim bilir ne haldedir. Bu kadar. Öpüyorum sizi.
Şu anda Nisan'ın yirmisindeyiz. Hava sekiz derece. İzlediğimiz hiçbir vlogta ay ve dereceden bahsedilmiyordu. O yüzden bunu da ekliyorum. Hava sekiz on derece arasında gayet soğuk.
Ya bu arada Nisan'ın yirmi ikisi bugün.
Evet. Ve şu an yağmur çiseledi.
Doğum günüme iki gün var. Yağmur mu çisedi?
Evet, aynen. Ya da biri tükürdü, bilmiyorum. Ya da biri üstüme işemiş olabilir.
Biri mi tükürdü?
Hadi bakalım, şimdi sırada ne var?
Bilmiyorum. Şey.
Ya bir şey diyeceğim. Şuralarda düşünsene, şöyle tarihi binaların altında işte biracılar, işte kahveciler falan var. Ne dersiniz? Orada düşünsenize bir şeyler yiyip içtiğinizi.
E bizim Taksim'de de var.
Taksim gibi ama böyle boş meydan yok bizde aga ya.
Aa, waffle, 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 waffle.
Yes, yes, yes. Şimdi seni yiyeceğim, dur. Eğil yavaşça, dur. Ben ısırınca aşağı eğil.
Hadi.
Bir, iki, üç. Git.
Bir akım var ya Instagram'da, yeme akımı, onu yemeye, onu yapmaya çalışıyoruz ama tabii ki ben büyük lokma olduğum için yapamıyoruz.
<laughs> Ay yoruldum ya, yoruldum.
Bu arada şu araç benden çok çıktı yemin ederim vlogta.
Ay. Evet, aynen ya.
Şimdi bu abimiz harbici bir heykel, tamam mı? Birilerini korkutmasını bekliyorum. O da beni görüyor. Hareket etmiyor.
Bak bu abi heykel gibi durup insanları kandırıyor bak. Olmadı bu sefer ama kızlar o kadar çok çığlık atıyor ki.
Çok komik gerçekten. Yine Brüksel'in güzel, önemli noktalarından birindeyiz.
Tamam, şimdi dokunacağım, dur bekle.
Dokun bakalım.
Kızlar bir çeksin nasıl?
Ha, sorry.
Aha.
Dokan ama güzel dokan ha.
Şimdi buna böyle ellerini falan sürünce yanlış hatırlamıyorsam ya uğur getirdiğini düşünüyorlar ya da işte yani daha iyilik güzellik olduğunu düşünüyorlar.
Tamam, eskittin taş. Seni kadar dokunan olmadı.
Hazreti İsa'nın da e, ilk taşı günahsız olan atsın diye bir sözüne bağlanıyor.
Heh.
O da böyle kadınların zina yapması, günah işlemesi falan filanla alakalı bir şeyler olduğunu söylüyorlar. Sen de dokun da artık şey yerine gelsin.
Tövbe estağfurullah diyerek. El alemin kadınına kadınımın yanında dokunamam yani. Agacım biz kışın ortasında Almanya'ya gittik, İsviçre'ye, Alp'e, Alplere gittik. Bu kadar üşümedik ya.
Evet. Ne diyorsun? Waffle mı yoksa Kraliyet Sarayı'na mı bakayım?
Aa, Kraliyet Sarayı'na bir baksana ne kadar sürüyor buradan.
Monde Arts var bir de, o neydi? Bahçe miydi o?
Hiç bilmiyorum, şu anda bahçeye falan hiç gidemem. Vallahi çok soğuk hava. Aslında bir kahve mave bir şeyler içsek ya.
Evet, on yedi dakika kraliyet, uzak geç.
Yürüyerek mi?
Evet.
Gideriz ya on yedi dakika.
Dur.
Soğuğun üstüne bir de yağmur başladı ama meydan boşaldı. Fürüşüm. Selamun aleyküm.
Hala kral falan var. Kraliyette yönetiliyor burası.
Brüksel buranın başkenti biliyorsunuz, Belçika'nın. Burası da Brüksel'in en önemli katedrali. O yüzden girişte kralın, kraliçenin, işte prenslerin falan fotoğrafları vardı, düğün fotoğrafları vardı. E, kraliyet düğünleri burada yapılıyor. Bu çok ihtişamlı, çok güzel bir kilise. Roma kilisesiymiş. Gerçekten de benziyor. Şehre en hakim noktada bulunuyor. Kraliyet Sarayı'na doğru. Go go go.
Aduru. Yağmur yağıyor, gözükmüyor ama yağıyor yani.
Ya yağmur yağıyor ya.
Zaten bu son iki durağımız. Bir kraliyet, bir de Mont des Arts vardı. O ne olduğunu unuttum.
O ne ki?
Unuttum vallahi ya. Ha pardon, iki tane var yerimiz. A V M var.
Ne var?
Birincisi o A V M, ikincisi kraliyet, üçüncüsü.
Ya o A V M zaten... Vallahi artık kısmet. Bak ben aşağı iniyorum ki Firuze'yi rahat alabileyim diyor. Sonra o da benimle birlikte iniyor.
Senden ayrılamıyorum ya. Anla beni artık.
Yapma be. Aa küçüğüm gel buraya seni sapsal. Şansımıza var ya, Brüksel'de yağmurdan kurtulamıyoruz. Hava durumunda hiç böyle bir şey göstermiyordu.
Ve hala göstermiyor.
Hala göstermiyor. Bu hava durumunda bir sıkıntı var. Google.
Şu an gerçekten ellerim sanki kar, kar ellemişim gibi.
Donuyoruz şu anda ve yani yanımıza almadığımız şeyler için kafamıza.
Yağmur. <laughs> Sıçış saldırı. Ne olsun sence?
Biz şimdi Bergofra'ya geldik, waffle yiyeceğiz. Hava inanılmaz soğuk ama bir daha şansımız olur mu bilmediğimiz için.
Krema istemiyoruz bence, değil mi?
Ne? Krema istemiyoruz.
Krema istemiyoruz.
Ben e, bitter çikolata olabilir.
Strawberry. Aa.
Ya da çikolata yoğunluklu olabilir.
Aynen, bence. Bence strawberry'li olsun.
Abi strawberry, hep strawberry be. Ne kadar tanesi sorsana bir.
How much?
So here is four euro, five euro,
Four.
Yeah.
six, six and a half, five and a half, and seven.
Okay.
Ya bence şunu bitterli yapsak. Şu sadece... Aa. Ne dersin?
Beyaz belçika çikolatası, karamel, tuzlu kam.
Karamel ve normal bitter.
Tamam biz abla dedi ki eğer Belçika waffle yedim demek istiyorsanız bundan alın dedi, değil mi?
Ha, okey.
Bak şu.
Eğer ilk seferiniz ise Didi.
Şu bak. Bunu böyle yiyeceksin, ısırdıkça ittireceksin dedi bak. Oh, afiyet olsun. Yarasın, güzel mi? Hadi bismillah.
Gerçekten çok hafif bu arada. Eğer keserseniz yiyişi çok daha zor oluyor dedi. Demek ki hafif değil mi?
Şu an en güzel tarafı sıcak olması.
<laughs> Ellerin ısındı değil mi?
<laughs> No, çok lezzetli gerçekten. Arkadaşlar mükemmel bir parka geldik. Ve yağmur yağınca öyle bir koku var ki şu anda burada. Görmeniz lazım. Ah pardon ya, şu hanımefendiden geliyormuş bu güzel koku.
Benim çekmem lazım.
Seni bir çekeyim ya.
Gel böyle.
Canım. Abdullah, bu park için ne düşünüyorsun? Bir şöyle bir etrafı çekeyim. Şöyle doyasıya açık alan. Şurada da laleler.
Ya Ankara Millet Bahçesi.
Bak şurada çok güzel bir çardak var.
Çok yani
Ben de Emirgan diyorum. Tabii Emirgan bu kadar alabildiğine açık değil de.
ama Emirgan da tabii çok güzel. Boğaz var bir kere, hiç bura orayla yarışamaz yani o manada.
Evet ama bak bizde böyle orman olup da yerlerde böyle kumsal yapılar yok.
Allah aşkına bu yapıya kumsal demek.
Değil mi?
Ya.
Ben bir dakika kumsal demedim. Denizdeki kumdan bahsetmedim.
Ha.
Kumvari, kumsal derken kumun da orada kökeni, kumsalın da kökeni kuma dayandığı için kumsala benzedi. Ama ben denizdeki...
Kraliyet Sarayı şu senin arkan mı?
Yes.
Emin misin?
Evet. Come here.
E kapalı diyorlardı, açık gibi görünüyor.
Ya belki ziyarete kapalıdır. Kurbağalı Çeşme.
Şu arkamda gördüğünüz devasa yapı sahibinden satıl. <laughs> Burası Belçika Kraliyet Sarayı. Ortada Belçika bayrağını görüyorsunuz. Yanda iki direk var. Onlar boş. Orada bayrak olduğunda kralın bu sarayda olduğu anlamına geliyormuş. Ama bir süredir kapalı diyorlar Kraliyet Sarayı'na. Kral da burada değil. Öyle koyup gitmişler. Şu arkadaki park ama enfestolojik yani, çok güzel.
Ben Gülhane dedim oraya.
Mantık olarak şehrin içinde ortasında Gülhane diyebiliriz ya. Ama güzellik olarak Gülhane'den iyi sanki. Yani kraliyetin bahçesi muhtemelen. Gülhane de Topkapı'nın bahçesi falan.
Gelirken yolda bir Türk amcayla tanıştık. O da buraya kızının yanına falan geliyormuş. Gidip geliyormuş hep. O anlattı bize. Burada böyle Nisan-Mayıs aylarında çok büyük bir şenlik düzenleniyormuş. Yine kraliyet şeyi eşliğinde. Kocaman böyle tahta bacaklı adamlar yürüyorlarmış. Ne bileyim yerel kostümler falan. Tıpkı bizim Basel'deki festival gibi bir festival oluyormuş. Çok şanslıysak ona da denk geliriz dedik ama galiba.
O kadar şanslı değilmişiz ya.
Evet. <laughs> Şimdi.
Bu arada konudan bağımsız. <laughs> Seni ben rüyalarda aldım koynuma, saatler tükettim uğruna. Ra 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 otur şöyle gel bu gece sen de uyuma.
Sen uyuma.
Can güzelim saçım. Niye sustun ya?
Sarılma. Ya aga kameranın önünden geçiyordu.
Neyse bir şey olmaz.
Burası radyo bar. Hem radyo çalıyor canlı. Kız var şu yanda D J, hem de burada satış yapılıyor bakın. Kız içeride <laughs> dans ediyor. Çok tatlı. Hem çalıyor hem dans ediyor içeride şurada. Ben bir şeyler aldım. Şimdi Abdullah da kendi bir şeyler alacak. Hı.
Şu an soğuktan konuşma yetimizi kaybetmiş olabiliriz.
Ne kadar az kelime o kadar az enerji.
Kraliyet Sarayı'nın karşısındaki parkta oturduk. beş altı kişiyiz, öyle oturup işte kahve içiyoruz. Aslında burası hava biraz daha güzel olsa burada insan saatlerini geçirir yani.
Evet, çok tatlı gerçekten.
O zaman dans.
Seni ben rüyalarda aldım koynuma.
Beni delirtme.
Tamam.
<laughs> Sola kay. Heh.
Ya burası galiba Avrupa Parlamentosu bebeğim.
Aa. Gel.
Yani bana öyle geliyor. Değil mi? Burası Royal Galeri. Bura neydi yavrum? Avrupa'nın ilk çağdaş anlamda A V M'si miydi neydi bilmiyorum ama buraya gireceğiz, gezeceğiz. Brüksel'e gelenlerin muhakkak uğraması gereken bir nokta.
Evet, içeride böyle bir sürü alışveriş için şey de var. Bizim Taksim'deki pasajları andırıyor.
Evet doğru.
Ancak bizde e, Avrupa ve Anadolu yakası Via Porto denebilir.
Pasajlara benziyor. Ne denebilir canım buraya?
Ee,
Via Portu mu?
olabilir.
Yok, Bayrampaşa Forum.
Süt mü?
Firuş Hanım şu anda ağzının suyu aka aka. Burası Leonidas, Brüksel'in ve Belçika'nın en önemli, en bilinen çikolatacılarından. İçeri girip bir fiyatları değerlendirelim bakalım.
yüz gramı üç buçuk aşk. Ama neli olduklarını nereden bileceğiz?
Firuze <laughs> şu anda satıcıyla...
Yiyeceğim mi? Çok geldi bana.
Ver bana, ver.
Okey. <laughs> Bu biter diye sen al.
Ver.
Başka oraya devam edelim mi?
Hı hı. Okey.
Um,
Satıcı ablayla iletişim kurmaya, kurmakta zorlanıyoruz. Firuze diyor ki it's enough diyeyim mi?
uh, it's enough. And hazelnut. It's enough.
Two.
Two hazelnut. And it's enough. Kutuya koydu üç yüz gram diye ama çok geldi. Şimdi kutuyu değiştiriyor o yüzden ablacığım.
Ha. Ha, kutudan çıkarması lazım, anladım, sorun o.
Poşete koyması gerekiyor. Çünkü aldığımız, söylediğimizden daha az aldık.
Okey.
Seçmek çok zor arkadaşlar. Ben şimdi çok şeker ve çikolata seviyorum. Buraya gelmeden önce kafamda bir sürü kurdum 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 alacağım edeceğim falan diye. İçeri girince çok olunca insan böyle seçemiyor. Ve ala ala şu kadar aldım. Paketleri beğendim beğendim. Sonra dedim ki hani seçeyim bari. Bunları seçtim.
iki yüz gram kadar.
Evet, bunu altı yetmiş küsür yetmiş dört ödedik euro.
dört. Bu arada bitter çikolata sordum. Yok dedi.
Çünkü hakiki çikolata çikolatadır. Bittiri bittiri ben anlamam.
Abi hakiki çikolata bitter çikolata değil midir bunlar? Bu Belçikalılar bizi kandırıyor hocam.
Evet, bize bir şey diyeceğim. Bunlar reklama giriyor mu kankam? Reklam değildir.
Yok. Yok artık. Ha, ne reklamı biz?
İşbirliğimiz.
Allah'ın Belçikalısı bizi nereden bulacak Leonidas ya?
<laughs> Şunu atayım. Leonidas le le le.
Bu arada Leonidas çok Yunan adı yani. Acaba zamanında Belçika'ya göçmüş Yunanlılar mı kurdular burayı? Neyse, Leonidas'ı da düşünemeyeceğim ya.
<laughs>
Döndük dolaştık. Brüksel'de bütün yollar buraya çıkıyor. Yani her yol Grand Place. Size burayla ilgili bir bilgi vereceğim. Valla vlogların birinde dinledim. Şu an ismini hatırlayamıyorum. Lütfen kusura bakmasın. Bu bina yapılırken bir hesap hatasıyla bak gördüğünüz gibi ikişerli camlar ama en sona tek cam kalmış. Onu hesaplayamamışlar. Nasıl bir hesap hatası onu bilmiyorum da. Ondan sonra bunu yapan mimar ben nasıl böyle bir hata yaparım diye intihar etmiş. Biraz fazla bence. Bak bu arada şunu göster lütfen. Şurada bak som altından bir heykel var. Yorum yapmıyorum. Bu kadar som altın yani onu varsa becerikli bir... Olay mı ya, onu oradan nasıl indireceksin? Kaç tondur o?
Bunlar da altında.
Bilmiyorum. Suyuna, suyuna batırılmış. Hadi yemek yiyelim, çok acıktık. Akşam yemeği için güzel bir şeyler ararken Yunan sokağına denk geldik. Bir yanda işte Greek, Girit bir şeyler yazarken biz de Santorini diye bir yere oturduk. Gyros yedim ben. Firuze de kalamar yedi. Memnun mu, memnun kaldın mı?
Evet, güzeldi. Güzeldi ya. Yediğim en iyi kalamar diyemem tabii ki ama e, çok güzeldi, yoğurtluydu.
O sosu falan güzeldi böyle. Yoğurt peynir karışımı bir şey vardı içinde.
Güzeldi.
Ben de biraz tadına baktım. Gyros da bizim döner açıkçası. Ben de tavuk döner yedim çünkü et domuzmuş. O yüzden tavuk döner yedim.
Aradık açıkçası hani biz Brüksel'e ait bir yemek yiyelim falan diye öyle hani o ya sokağa denk gelmedik, şarjımız da olmadığı için çok hani telefondan bakabildiklerimiz kadarıyla.
Telefondan bakamadım. Lahana yok mu dedik Brüksel lahanası. Brüksel lahanası buradan mı çıkma ya? Bilenler lütfen söylesinler.
Evet, ben bakacağım ona akşam.
Sen ona bak.
Böyle Brüksel lahanalı bir sebze karışımı yiyebilirim aslında ya da böyle bir makarna falan.
Bensiz Brüksel'e geldiğinde yap onu lütfen. Kalamar sekiz euroydu.
Hı.
Gyros da yani bizim döner tavuk dürümde yedi euroydu. Güzel bence ya.
İçecekler falan filan.
Gayet gayet doyduk yani. Yorul.
Biraz erken uyuyoruz bu akşam çünkü yarın da yorucu bir gün olacak.
Yorulduk çünkü. Biz Ala Taşlı'ya lale diyoruz. Bizi tanıyanlar biliyorlar.
Evet. Evet, o bizim lalemiz olduğu için burada da aslında Hollanda'nınmış lale ama biz evet.
Va burada da çok var ama Hollanda ile burası komşu ya zaten.
Evet, o yüzden e, evimize hatıra olarak bir lale alalım dedik. Üç tanesi de on euroymuş.
Hem de baktıkça bunları Brüksel'den hatırlarız dedik.
Canlı çiçek yerine salonumuza <laughs> bundan geldi.
Çünkü canlı çiçeğe bakmayı beceremiyoruz bir türlü.
Hadi gel.
Allah'ım şu güzelliğe bak. Kameranın şarjı bitti, o yüzden telefonla devam ediyoruz.
Ha, ben benim telefonum de bitti sandım ya. Bak her yerde bir waffle'cı var. Neyse.
Heh. Mi?
Şimdi dedik ki e, bir böyle eğlence merkezi falan gördük. Nereye gidilir diye. Baktık oraya gidecektik. Baktık yarım saat yürüyerek.
Ve yorgunuz.
<laughs>
Ve yarın sabah erken kalkacağız.
Ve iki şehir gezeceğiz.
O yüzden dedik ki biz gidelim, tatlı tatlı uyuyalım.
Evet. Şimdi otelimize doğru.
Bu geceyi de böyle bitirelim.
Ki otelimiz de yirmi dakika bu arada.
Evet.
O da yani yakın Sayılmaz.
Biz özellikle hani şehir merkezinde değil de istasyona yakın bir yerde tuttuk ki yarın Brüj ve Gent'e gideceğiz. Muhtemelen yakında zaten onları da izlersiniz. Şimdi odamıza geldik, oteldeyiz ve inanılmaz yorgunuz. Yani gelince fark ettik. O yüzden hemen uyuyacağız. Ali Firu'dan ayrılmayın. Yarın yepyeni şehirlerde olacağız ama bu vlog şu anda bitiyor. Kameranın şarjı bitti. Telefonla bu geceyi sonlandırıyoruz. AliFiru'dan ayrılmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyoruz. Firuze'nin sesini duyuyoruz şimdi.
Görüşürüz. İyi geceler.
Hepinize iyi geceler. AliFiru ile kalın. Hoşça kalın.